Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava tarifim var. Çıtır çıtır çok güzel bir baklava yaptım. Siz de bu baklavayı bayrama yapın, misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edin. İncecik tül gibi yufkası oldu. Şimdi ilk önce yoğurma kabımın içerisine yoğurdu ekliyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı sirke, 1 fiske tuz, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tane yumurta, 1 tepeleme dolu tatlı kaşığı tereyağı, 1 bardak su, 1 bardak süt ve 1 bardak da sıvı yağ ekledim. Sıvı yağın başı bir parmak eksikti. Hazırladığım karışımı elimle güzelce karıştırdıktan sonra unumu azar azar ekleyerek hamurumu toparlayacağım. Unun kalitesine göre miktarı değişebilir. Bu yüzden siz de mutlaka azar azar ekleyerek hamurunuzu toparlayın. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Toplamda 5 bardak un kullandım. Güzelce hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamurum oldu. Biraz da tezgahın üstünde kıvam aldırıncaya kadar tekrardan biraz daha yoğuruyorum. Şimdi hamurumu kesip beze yapacağım. Fazla gelenden birbirine aktararaktan bezimi ayarlıyorum.
Bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi üzerine birazcık nişasta koyup bu şekilde açıyorum. Fazla büyütmeden küçük küçük açıp bir kenara alacağım. Baklava yufkalarımızı mutlaka nişasta ile açalım. Mısır veya buğday fark etmez ama mutlaka nişasta kullanalım. Kesinlikle un ile açmayalım. Hepsini bu şekilde açtıktan sonra poşetin arasına koyup 4-5 saat dinlendiriyorum. Burada dinlendirmek çok önemli arkadaşlar. Hamurumuz ne kadar güzel dinlenirse baklava yufkalarımız da o kadar güzel açılır. Bu şekilde arasına nişasta koyup bir kat poşet tekrar açtığım bezelerden yerleştirip bu şekilde bir kenara alıp 4-5 saat dinlendiriyorum. Böyle yaptığınız zaman yufkaların açılması çok kolay oluyor. İncecik tül gibi yufkalarımız oluyor. Bakın hepsini ayarladım gördüğünüz gibi. Dinlendirdikten sonra şimdi ilk bezemi açarak başlıyorum. İlk etapta nişastayı fazla fazla ekliyorum. Daha sonra çok fazla eklemiyorum. Hamurumu dinlendirdiğim için gördüğünüz gibi açılması çok kolay oluyor. Hiç fazla uğraştırmadan çok kolay bir şekilde incecik açılıyor. Siz de benim verdiğim tarife uyarsanız bu şekilde incecik baklava yufkaları açabilirsiniz. Bayram için çok güzel baklavalar yapabilirsiniz.
İnceliğini bir daha yakından göstereyim sizlere. Şimdi oklavama sarıyorum. Fazla sıkı olmayacak şekilde saralım. Ve iki kenarından bu şekilde büzüyorum. Daha sonra da yavaş yavaş açıyorum tekrar. Açtıktan sonra elimle tekrar bir düzeltme yapıyorum. Kenarlarından birazcık daha büzüyorum yani. İçerisinde fındık kullanıyorum ben baklavamın. Ama siz isterseniz ceviz ya da antep fıstığı kullanabilirsiniz. Kenarlarını üzerine kapattıktan sonra elimle iki kenarından büzüyorum. Boş yerlerinden büzüyorum yani. Daha sonra da büzdüğüm yerlerden kesiyorum. Kestikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Hepsini bu şekilde yapıp tepsime alacağım. Şimdi bir diğer yufkamı açıyorum. İlk önce nişastayı fazla fazla ekliyorum. Daha sonra azar azar ekleyerek açıyorum yufkamı. Baklavamı fırınımda ilk önce 150 derecede pişiriyorum. Daha sonra fırının ayarını birazcık daha yükselttim. Üzerinin kızarması için. Toplamda 1 saat pişirmiş oldum fırınımda. Fırınlarda değişiklik olabiliyor. Mutlaka siz de kontrollü bir şekilde pişirin. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi oklavama sardıktan sonra iki kenarından büzdürüyorum. Ve yavaş yavaş oklavamdan açıp elimle bir düzeltmeler yapıp içerisine fındık koyuyorum.
Birer tatlı kaşığı koyuyorum fındığı. Aralıklı bir şekilde koydum. Kenarlarını üzerine kapatıyorum. Tam ortalarından büzüyorum bu şekilde. Kestikten sonra diğer tarafını çeviriyorum. Çünkü diğer tarafı daha güzel oluyor. Şekli daha düzgün oluyor. Ve bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Bu verdiğim hamur ölçüsünden bu şekilde 2 tepsi baklava çıktı arkadaşlar. Bu şekilde tepsime yerleştiriyorum. Yakından bir göstereyim sizlere. Bakın şekli çok güzel oldu. Baklavamın üzerinde tereyağı ve sıvı yağ karışımı kullandım. 2 tepeleme dolu tereyağını erittim. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim üzerine. O şekilde üzerine ilave edip pişirdim. Şimdi şerbetine geçiyorum. 3 bardak şeker, 3 bardak su, çeyrek bardak da kaynama payı koydum. İçerisine bir dilim limon ekledim. Kaynadıktan sonra süre tuttum. 15 dakika kaynattım. Bakın diğer baklavamı da bir göstereyim sizlere. Şerbet ölçüsü bir tepsi için geçerli arkadaşlar. Bu şekilde tereyağını da üzerine ekledikten sonra fırınımda pişireceğim. Gördüğünüz gibi baklavam pişti. Şu anda baklavam sıcak, şerbetim de ılık. Bu şekilde baklavanın üzerine şerbeti ilave ediyorum. Bakın görüntüsü bir harika oldu. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi sizlere baklavamın çıtırlığını ve yakından da göstereceğim. Bakın çıtır çıtır harika bir baklava oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.